Mutfağımda herkese merhaba. Bugün harika bir nohutlu ayran çorbası yapacağım. Bir çay bardağı pirinci yıkadım, tencereye ilave ettim. Bir su bardağı suyu da üstüne ilave edeceğim. Hafif de haşlamaya bırakacağım. Suyunu çekmiş, haşlanmış. 5 su bardağı sıcak suyu da ilave ettim. Yoğurtunun yapılışına geçelim. 3 su bardağı yoğurdu ilave etmiştim. Kaseye bir yumurta, bir yemek kaşığı da un. İyice karıştırın. Bir çorba suyunu da alın. Yoğurdun üstüne ilave edin, karıştırın. Bozuk olmasın. Nohutu da ilave ettim. 1,5 su bardağı nohutu da onu da üstüne ilave ettim. Nohutu öncelikle haşlamıştım arkadaşlar. Suyunu aldım, yoğurdun üstüne koydum. Ara ara böyle karıştırın. İyice bir karıştırın, topalama olmasın. Yaz kış yenilen bir çorbadır. Çok güzel bir çorbamız. İyice bir karıştırın. Bunu da tencereme ilave edeyim. İyice bir karıştırın. Kıvamına bak nasıl güzel. Her gün değişik değişik yemekleri yapıyorum. Çünkü özel bir fabrikada yemekleri ben yapıyorum arkadaşlar. Onun için böyle her gün karışık değişik yemekleri gösteriyorum size. Sizinle paylaşıyorum.
Yağını da yaptım, hazırlamıştım. Yarım çay bardağı sıvı yağ da üstüne tavaya hazırlanmıştı. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı acı biber, bir tatlı kaşığı da nane. Bunu da ilave ettim. İyice bir karıştırın. Kızardı. İlk başta onu hazırlayın. Sonra çorbanın üstüne ilave edin. İstese tabağın üstüne de ilave edersin. Ama ben tencereye ilave etmesini daha çok seviyorum. Tadını versin diye. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok güzel bir çorbamız. Hafif, basit. 10 dakikada yapılacak bir çorba. Hazırladım, tabağa koydum. Bakın kıvamı da. Deneyenlere şimdi de afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Yemeğim daha sıcak. Baharatı bak. Sıcak sıcak size sunmak istedim. Allah'a emanet olun.